Hakim Bey.
Değerli arkadaşlarım, Türk İş'imizin değerli bölge temsilcisi, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın değerli başkan ve yöneticileri, TEKSİF Sendikamızın Başkanlar Kurulu üyeleri ve temsil etmekte her zaman şeref duyduğumuz değerli Türk İş üyeleri, TEKSİF üyeleri, değerli basın emekçi kardeşlerim. Sizleri şahsım ve Türk İş TEKSİF ailesi adına en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Değerli arkadaşlar, buraya bir macera olsun diye gelmedik. Bursa bir sanayi kenti. Sanıyorum üç yüz bin üzerinde işçisi olan bir kent. yedi yüz bin, yedi yüz bin herhalde üç yüz bin tekstil olduğu için aklımda kaldı. Evet, böyle bir yerde bizim artık demokratik, demokratik dünyada, daha doğrusu Batı dünyasında, çağdaş dünyada işçinin olduğu yerde sendika olması gerektiğine inanan bir anlayışa sahibiz biz. Evet, hani sözüm ona, biz de demokrasiyle yaşayan, demokrasi yönetilen bir ülkeyiz ya. O zaman bizim işimizde en tabii insan hakkı olan, en tabii anayasal hakla bütünleşmiş olan sendikal hakkını elbette kullanması gerekiyor. O nedenle de sırf sendikal hakkını kullandığı için işten atılmış, ekmeğine kan doğramış insanların yanında olmak, buna destek vermek için, bu direnişe destek vermek için buradayız. Buraya gelmeden önce hani diyorlar ki ya Batı tabiriyle, efendim diyalog çağı bu çağ. Evet, onu denedik. Daha önce örgütlenmeden sorumlu, sorumlu teşkilatlanma sekreterimiz işverenle görüşmek istedi. Maalesef olumlu cevap alamadı. Sonra geçen hafta içinde dedim ki önümüzdeki hafta Başkanlar Kurulumuzu burada yapacağız. O nedenle gitmeden önce, yani bu, bu yolu denemeden önce bir uzlaşma yolu bulabilir miyiz? En azından bir diyalog yolu açabilir miyiz diye çağ, görüşme çağrısında bulundum.
Direne direne kazanacağız.
Maalesef, maalesef ağalar beyler bizim emek adına, işler adına bu diyalog talebimizi el, elin tersiyle ittiler. Görüşemeyeceklerini ifade ettiler. Peki ama burada işçilerin özgür iradesiyle örgütlenmiş bir yapı var. Nihat kardeşimin ifade ettiği gibi sanıyorum yirmi altısı Nisan'dı. Ee, yasaya göre sayısal çoğunluğu sağlayarak bakanlığa, Çalışma Bakanlığı'na müracaat ettik ve burada çoğunluk yetkimiz yirmi Mayıs itibariyle elimize geçti. Orada tam kapatma dönemi olduğu için yirmi Mayıs'ı buldu. Dolayısıyla şu anda bizim yasal olarak burada söz sahibiyiz, söz hakkına sahibiz. İşçiler adına söz sahibiyiz. Burada işverenlere sesleniyorum. Bu söz sahibi olmak demek sizin fabrikanıza el koyuyorum demek değil. Bu ön yargılardan sıyrılın artık. Artık emek adına, üreten adına elbette ki bunların haklarını, hukuklarını da mevcut kanunlar çerçevesinde gözetmek zorundasınız. Evet, iş, çalışma hayatı sadece iş kanunundan ibaret değil. Çalışma hayatı içinde aynı zamanda sendikalar kanunu var, anayasada ismi yerini almış. Dolayısıyla insanlar bu yasaya bağlı olarak haklarını kullanıyorlar. Eğer çalışma hayatını düzenleyen bu kanunlardan biri eksik olursa o bütünlüğün bir ayağı yok demektir. Biz sendikaları, sendikal hayatı işçilerin kendilerini bir ifade etme biçimi olarak görürüz. İşçilerin ucuz emek yerine insanca çalışabileceği ve insanca yaşayabileceği bir ücret seviyesine ulaşacak seviyeye gelmek için demek e, sendika vardır. Sendika demek insanca yaşamaktır. Geleceğe güvence bakamak, bakmaktır. Aynı zamanda sektörü de korumaktır o verimli çalışmalarıyla.
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Tüm bu iyi niyetli çabalarımıza rağmen, işçilerin bu özverili çalışmalarına rağmen bu istismar edilmiş, işçiler yok sayılmıştır. İşçilere barbarcasına baskı yapılmış, şiddet görmüştür insanlar. Biliyorsunuz tam kapatma dönemi nedeniyle Yasakları aşabilmek için işçilerin izin alma bahanesiyle ellerinden e-devlet şifreleri alınmış, maalesef insanlar kandırarak, aldatılarak, üyeleri tespit edilerek o insanlar üzerine baskı kurulmuştur. Evet, ilk başlangıçta nerede Yakup kardeşim? Önce onunla başladılar, sonra Sema, Sema kardeş miydi? Sema kardeşimiz işten, at, işten attılar, ekmeklerine kan doğradılar, doğradılar ve buna sahip çıkan, haklı olarak direnç gösteren, haksızlık yapıyorsunuz. Bu arkadaşlarımız haksız yere işten atıldı. Bunlar iş yerine çalışmalıdır diyen diğer yirmi iki arkadaşımız da hadi lan siz de çıkın, size çalıştırmıyorum diyerek adeta tarlada ırgat çalıştırır gibi kanun, kitap, kural tanımadan bir çalışma düzeni istemektedirler.
İş, ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Evet değerli arkadaşlarım, bu haksızlığa karşı direnç gösteren değerli üyelerimiz, siz değerli arkadaşlar, arkadaşlarımız boşuna burada değiliz. Bursa bir sanayi kenti diyoruz. Ama lütfen artık ve çoğu da ihracat, tekstil sektörü olarak söylüyorum, ihracata çalışan firmalarız. Dolayısıyla yaptığımız ürünleri yerinde insanca saygı görebilmesi için, markalar nezdinde yaptırımı olabilmesi için, anlatabilme çabamız yerine ulaşması için örgütlenme hakkına saygı göstermek zorundasınız. Hiç kimse kendini kanunlar üzerinde sayamaz. Ben güçlüyüm, ben iş veririm, istediğimi alırım, istediğimi satarım diyemezsiniz. Hukukun kurallarına uymak zorundasınız. Kanunlara herkes uymalı. Biz de, çalışanlar da, işverenler daha fazla uymalı.
Türk İş
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Değerli kardeşlerim, bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren başlayan ve günümüze kadar hala acımasızca devam eden küreselleşme çabaları içinde, yani işçi, işsizliğin, istihdamın özel sektör eliyle sağlanacağı düşüncesiyle bu ülkenin kaynakları sırf işsizlik önlensin, işçiler insan gibi fabrikalarda ya da iş yerlerinde çalışsın diye bu ülkenin kaynakları teşvikler, krediler vesaire yaptırımlarla Destek oldular. Bu ülkenin kaynaklarını kullanan insanlar bu ülkenin kaynaklarını birlikte paylaşmak zorundalar. Birlikte üre üretip birlikte varsa artı değerden elbette ki payını almak zorundadır insanlar. Artık bu ülke barış zamanı. Bir tarafta yok, acımasız yoksulluğun olduğu bir ülkede, işsizlerin acımasız, işsizliğin acımasızlığın en yoğun olduğu bir dönemde, hele hele bu pandemi döneminde, hele hele mübarek Ramazan ayı dediğimiz Ramazan mübarek gününde bu kadar insanı işten çıkartan vicdansızlığı yapanlara karşı herhalde bizim de çok söyleyecek sözümüz olacak.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Buna rağmen, buna rağmen işverenlere sesleniyorum. Biz düşman değiliz. Biz alnımızın teriyle üretip bu ülkenin gelişmesi, kalkınması için emeğimizle katkı sunan, güç veren insanlarız. Dolayısıyla bu iş yerine yetki alıyoruz. O nedenle ölçülü konuşmak istiyorum. Çünkü artık bu diyaloğu başlatmak zorundayız biz. Er ya da geç. Evet, hemen beş gün geçti itiraz ettiler. Moda oldu, moda oldu. Yani sanki hak gibi görüyorlar. Ya biz o kadar aptal mıyız ki gerçek çoğunluğu sağlamadan bakanlığa müracaat edelim? Evet, kanuni çoğunluğu sağlayarak bakanlığa müracaat ettik ve şu anda bakanlık da bize tespitimizi gönderdi. Şunu istiyoruz. Gelin hala diyalog kapılarını kapatmayalım. Yetki itirazınızı çekin. Dolayısıyla daha fazla gerilim olmadan, insanlar daha fazla üzülmeden, daha fazla işini kaybetmeden, hele hele üretim aksamadan, verimlilik kaybolmadan gelin bir an önce çağrı, çağrı, çağrı yapıyorum. Bir an önce çare bulalım.
Emeğe uzanan eller kırılsın. Emeğe uzanan eller kırılsın. Emeğe uzanan eller kırılsın. Emeğe uzanan eller kırılsın.
Değerli arkadaşlarım, hayırlısıyla bu iş sözleşmede, bu, bu iş yerinde bir gün toplu iş sözleşmesini mutlaka yapacağız. Bundan dönüş yok. Bugüne kadar sizin azminizi ve direncinizi yürekten kutluyorum. Gerçekten adam gibi bir mücadele verdiniz. Sizlerle gurur duyuyorum. Hep böyle olmasınızı, böyle devam etmenizi istiyorum.
Atılım işçisi yalnız değildir. Atılım işçisi yalnız değildir. Atılım işçisi yalnız değildir. Atılım işçisi yalnız değildir.
İçerideki kardeşlerimize sesleniyorum. Yani bu insanlık dışı uygulamaların son verinceye kadar sizler de yalnız değilsiniz. Bir gün hep beraber olacağız. Bu toplu sözleşme kapsamının içinde olacağız. Bu Uluçınar Teksif Sendikası'nın içinde olacağız. Anlattılar bana, nerede şu anda göremiyorum ama kara perdelerle sizleri tecrit etmek istemişler, ayırmak istemişler. Elbette buna müsaade etmeyeceksiniz. Her ne yaparlarsa yapsınlar. Bir gönül birliği yola çıkmışız. Kimse bizi bu yolumuzdan alıkoyamaz.
Kurtuluş yok.
Sizlere tekrar
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
TEKSİF Sendikası olarak bu sendikanın bütün imkanları, Türk işimizin bütün imkanlarını, bağlı sendikalarımızın bütün imkanları sizlerle paylaşacağız. Yılmak yok. Korku hiç olmamalı. Biz hakkımızı savunmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Geleceğimizi, çocuklarımızı, ailemizi düşünüyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz, insanca çalışmak istiyoruz. O bakımdan hep beraberiz, birliğiz, beraberiz. Sizlere yürekten başarılar diliyorum değerli kardeşim.
Tekstil seninle gurur duyuyor.
Değerli katılımcı arkadaşlarım.
Tekstil seninle gurur duyuyor. Tekstil seninle gurur duyuyor. Tekstil seninle gurur duyuyor.
Burada bulunan tüm Türk-İş'e bağlı sendikalarımızın değerli yöneticileri, değerli emekçiler, değerli basın emekçileri, bu katkınız ve desteğiniz için TEKSİF Sendikası olarak en, en içten duygularla sizlere teşekkür ediyor ve saygı, sonsuz saygılarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın, kolay gelsin. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlarım.